Buyurun efendim.
Yeşilyurt mezarlığımızda yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Yeşilyurt mahalle sakinlerimi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Allah'ın selamı ve bereketi üzerlerine olsun. İdrak edeceğimiz 3 ayları, mübarek 3 aylarını ülkemize, milletimize, Afşinimize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. İnşallah Rabbim hayırlısını versin. 2024 31 mahalli seçimlerinde, 31 Mart mahalli seçimlerinde ülkemiz bir sandığa gidecektir. İnşallah Rabbim hiç kimsenin burnu bile dahi kanamasan huzur içinde, refah içinde, mutluluk içinde bir seçim yapılmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Şimdi bu mahallemizin bu bazı sorunlarını ben çok yakinen gördüğüm için mahallemizin cidden yani kamu kurum ve kuruluşlardan hizmet alamadığını gördüğüm için mahallemizin bir Yeşilyurt kapanmış Yeşilyurt mahalle mezarlığımızın gerçekten benim huzurumu kaçırdı ve vatandaşımızın da huzuru kaçtığını düşünerek burada bu yayını gerçekleştirmek istiyorum. İnşallah mahallelim bana bu 31 Mart'ta, 2024 31 Mart'ta seçer yetki verirse bu mezarlıklarımızın ve diğer işlerimizin takipçisi ve olacağım. Yani ne gerekiyorsa yerinde müdahale edip her sene bu mezarlıklarımızın, diğer işlerimizin takipçisi olup onun üstesinden geleceğim inşallah. Mezarlığımızın malum durumu böyle iç açıcı değil yani. Şimdi burada kapatılmış bir mezarlığımızın geliyor, kabristanımızı ziyaret edecek yurt dışından sahipleri ve ottan, çöpten, şundan mezarlığını bulamıyor yani. Mezarı bulamıyorlar. Bunu inşallah göreve geldiğim an yani bahar ayında üstlenip gerek bireysel, gerek kamu kurum ve kuruluşlara, gerek mahalle sakinlerine bir araya gelerek her yıl olduğu gibi bu mezarlığımızı yaşanır bir hale getirmeye çalışacağım inşallah. Rabbim dirinin sahibi benim diyor, ölünün sahibi sizlersiniz diyor. Yani inşallah bunu gerçekleştireceğim. Allah'ın izniyle yani eğer yetki verir de bu göreve beni talip uygun görüp de yetki verirseniz bunu bu tür işleri veya böyle işlerimizi yapmaya her zaman hazırım. Ve üstesinden geleceğim.
Onun için bu seçimler yani önemlidir. Bu seçimler yani seçildikten sonra yani aranan bir muhtar değil, yerinde bir muhtar. Yani aradığın zaman bulacağın bir muhtar olacağım inşallah. Yani mahallemin büyükleriyle istişare yaparak mahallemize ne gerekiyor, ne yapmamız gerekiyor, nasıl bir yol izleyelim gerekiyor, onlarla paylaşarak inşallah mahallemizin ne tür ihtiyaçları varsa kamu kurum ve kuruluşlarla istişare yaparak bu görevimizi yerine getirmeye çalışacağım inşallah.